Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda şimdi bizim bir Telecaster yapma şeyimiz vardı. O Telecaster'ın arkadaşlar bir arkadaş çok beğendi o ağaçları. Onu ona verdim. Kıramadım. Şimdi bu kasanın arkadaşlar biz CNC'de şu manyetik deliklerini kestik. Stüdyo ve sağ olsun. Çok net bir CNC'si var onun. Şimdi bundan sonraki aşama, o aşamaları da bir gün çekeceğiz arkadaşlar. Bu biraz daha uygun modellerimiz bizim. Efendime söyleyeyim, CNC ile daha kolay yapıyoruz. Üzerindeki ağaçlar arkadaşlar çok kaliteli. Gördüğünüz gibi tek parça bir Dişbudak var. Ön tarafı da tek parça bir Maun. Bunun sapını maple yapacağım için Dişbudak olmasını istemedim. İkisi şey olmasın. Bunun yüzüne de arkadaşlar ikisi de sert dayanıklı ağaçlar olduğu için doğal wax süreceğim. Şimdi arkadaşlar kenarını yuvarlamak için freze ucumu taktım. Kenarını yuvarlayacağım. Bu freze arkadaşlar şuradan biraz derinliğini azaltacağım. Şarjımızı buradan kaldıralım. Koruyucu ekipmanlar çok önemli arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz gibi kulaklığımız hazır. Toz içinde. Toz maskemiz hazır. Arkadaşlar bu koronadan kurtulmak için, şey yapmak için millet toz maskesi bırakmamış. Toz maskesi almayın. Çünkü toz maskesi ağzınızdan çıkan şeyleri dışarı verir. Yani hastaysanız dışarı verir. Toz maskesi işe yaramaz. Toz maskesi bulamıyoruz. Ha, toz maskesi benim böyle sakallı olduğum zaman da kendimi de eleştireyim. Kesmem lazım. Hemen bu videodan sonra sakalımı keseceğim. Pek işlevini yerine getirmez. Kulaklığımızı takıyoruz. Önce toz maskemizi takıyoruz. Şurayı tam oturtuyoruz arkadaşlar. Kulaklığımızı da tam oturtuyoruz. Frezemizi elektrik vermemiz <laughs> lazım. Bazen her şey hazır oluyor. Fişe takmamış oluyoruz. Fişe takalım.
Yüzeyi tam temizleyin. Yüzeyi tam temizlemezseniz ağacı çizebilir. Çok önemli. Hep CNC'nin dönme yönü, frezenin dönme yönüne doğru veriyorum. Dikkat edin.
CNC ucuna fazla yüklenmemek için biraz daha yükseltip biraz daha alacağım. Yani tek birden almayın. Bu ağaçlar çok sert. Egzotik ağaçlar. Freze uçlarını zorlayabilir. Gördüğünüz gibi bir kademe daha yükselttim. Kilitledim. Ve yine alacağım. Bu çok önemli. Arkadaşlar gittikçe gördüğünüz gibi daha da yuvarlandı. Bu tabi elimizle de işlem yapacağız. Bu biraz kabasını aldım. Şimdi bir işlem hızlıysa hata payı artabilir. Bu işlemleri çok dikkatli yapmak. Matkap kırıldı.
Evet, kenarlarını arkadaşlar yuvarladık. Tehlikeli olabilecek yerlerini elle yapacağız. Ya bu sadece kaba, yani bunu sadece makineyle böyle alıp bırakamazsın. Hani bazısı diyor ya makine kullanıyorsun falan. Bu sadece biraz iş yükünü azaltıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Mesela şu kısmı elimizle oyacağız. Onun da videosunu çekeceğim. Şöyle elimizle oyacağız yani. Başka çaresi yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaliteli ağaç olması çok önemli. Kuru ağaç olması çok önemli. Yoksa yaptıktan sonra sorunlar çıkabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Müzik